Leliko.
Çok iyi saklanacağım, gör bak. Saklambaçtan sonra da tahta misketlerle oynayalım mı?
Aa, ne güzel misketler onlar, renk renk.
Evet, hepsini ben boyadım. Saklambaç bitsin, sonra tahta misketlerle oynayalım.
Tamam.
Hadi kapat gözlerini.
Ona kadar sayacağım.
Ay, hemen çok gizli bir yere saklanmalıyım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Heh, en iyisi şurası.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe olur. Leli neredeymiş bakalım? Burada mıymış? Değilmiş. Leli burada mı? Burada da yok. Arkadaşlar Leli orada mı?
Hayır!
Ha, şaka yaptım zaten. Leli'nin orada olmadığını biliyorum. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede ki? Aa, Leli yok ama misketi burada. Alayım bari. Hı? Leli'nin ikinci misketi de burada. Bunu da alayım bari. Ama Leli'nin üçüncü misketi de burada. Leli'nin bütün misketleri buradaysa demek ki Leli orada.
Ay!
Sobe, sobe.
Ya haksızlık ama. Sen beni nasıl öyle kolay buldun ki Liko? Çok iyi saklanmıştım. Nereye saklandığımı gördüm bence. Mızıkçılık yaptın.
Mızıkçılık yapar mıyım hiç Leli? Bak misketlerini düşürmüşsün. Ben de akıl yürüttüm. Dedim ki Leli'nin misketleri buradaysa belki Leli de buradadır.
Aa, misketleri takip ederek mi buldun beni?
Ne sandın akıllım? Buldum işte. Ha?
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Liko'ya alkış.
Neye güldüğünüzü anlatsanıza, ben de gülerim.
Ay, kılavuz geldi.
Hoş geldin kılavuz.
Hoş bulduk. Söyleyin bakalım neye gülüyordunuz?
Saklambaç oynuyorduk. Leli saklandı. Saklanırken misketlerini düşürmüş.
Liko da beni düşürdüğüm misketlerimi takip ederek buldu.
<laughs> Aferin Liko. Gerçekten zor bir iş başarmışsın. Bu yeteneğin oynayacağımız oyunda da işe yarayabilir.
Oyunda Leli'nin misketlerini mi bulacağım?
Ay yaşasın. Yine çok güzel bir oyun var galiba. Hadi anlat kılavuz.
Tamam, sakin olun. Anlatıyorum şimdi. Oyunumuzun adı İzleri Takip Et oyunu.
İz ne demek kılavuz?
Herhangi bir şeyin geçtiği yerde bıraktığı belirtiye iz denir Liko. Örneğin Leli ta ileride bir yere gitti. Giderken de bastığı yerlerde ayağının izleri kaldı.
Biz bu ayak izlerini takip ederek Leli'yi bulabiliriz.
He, anladım kılavuz. Oyunla neyin izini takip edeceğiz peki?
Anlatıyorum. Önce oyun labirentine gideceksiniz. Oyun labirentinde 4 tane pano. Bu panoların her birinde 4 mevsimin resmi var. Ama panoların önünde perde var. Ve oyun gereği panodaki resmin adını söylemeden de bu perdeleri açmayacaksınız.
Ay çok heyecanlı bir oyuna benziyor.
Benim de çok sevdiğim bir oyun bu Leli. Bu panoları birer birer bulmanız lazım. Panoları bulmanız için yolda izler göreceksiniz. Bu izleri takip ederek hem panoyu bulacaksınız hem de izler ipuçlarınız olacak. Çünkü hangi mevsim panosuna doğru gidiyorsanız takip ettiğiniz izler de o mevsimle ilişkili olacak. Kum saati dolmadan 4 mevsim panosunu da doğru tahmin ettiğiniz zaman...
Oyunu kazanmış olacağız.
Evet Liko, her zamanki gibi doğru bildin. Oyuna başlamaya hazır mısınız?
Hazırız.
Siz de oyuna başlamaya hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. Herkes hazır olduğuna göre hadi labirente. 3, 2, 1 ve oyun başladı.
Bu havucu yere kim attı ki? Havuç yere atılır mı hiç?
Atılmaz tabii Leli. Ama önce ilk panoya giden izleri bulalım. Sonra havucu yerden... Hı? Leli, bu havuç panoya giden izlerden biri olabilir.
Hı? Havucun hangi mevsimle ilgisi var ki Liko?
Bilmiyorum. Bence biraz takip edersek yeni izler bulabiliriz. Leli bak, atkı var. Yakıştı mı?
Çok yakıştı Liko ama onu takmak için hava biraz sıcak değil mi?
Çok sıcak, terledim bile. Galiba bu atkı da bir iz. Hadi devam edelim. Bakalım daha ne bulacağız.
Aa, çok güzel bir eldiven Liko. Bunları buralara kılavuz bıraktı galiba.
Ben bıraktım ama hala panoyu bulamadınız.
Yanıldı kılavuz. Parayı bulduk bile. Leli bak orada.
Nerede?
Bak.
Panoyu bulduk. Ama panoda hangi resmin olduğunu bulamadık hala.
İpuçlarımıza bakalım önce. Bir tane atkımız var. Atkı sıcak havalarda takılmaz. Çok soğukta takılır.
Eldiven de öyle. Buz gibi. Çok soğuk havalarda annem eldiven takar ellerime.
Yani atkı ve eldiven kış mevsiminde takılır Leli.
Evet, bulduk bulduk. Kış mevsimi. Ama havucun kışla ne ilgisi olabilir?
Havucun kışla ne ilgisi olabilir? Düşünelim.
Hızlı düşünün ama.
Buldum. Liko, kardan adam yaparken hangi meyve sebzeleri kullanırız?
Zeytin kullanırız. Sonra havuç kullanırız dedik. Havuç. Bulduk kılavuz. Bu panoda kış mevsimi resmi var. Perdeyi açıyorum.
Haha, ne kadar kolay bulduk değil mi kılavuz?
Çok güzel buldunuz Leli. İkinci panoyu aramaya başlasanız iyi olur artık. Kum saati azalıyor.
Hı? Bu kum saati de hemencecik azalıyor ha.
Mızmızlanmayı bırak da koş Liko. Sen bu tarafa bak, ben de bu tarafa bakacağım.
Tamam.
Liko!
Ha?
Liko!
Aa, Leli beni çağırıyor. Geldim Leli.
Liko gel gel, burası çok güzel. Gölge burası.
Burası ne güzelmiş böyle Leli. İnsan bu şemsiyenin altında hiç güneşten kızarmaz bence.
Sandalyeler de çok rahat. Şurada biraz uyusam mı?
Uyursanız oyunu kim oynayacak?
Hı?
Ha?
Yaşasın doldurma.
Dur Liko. Dondurmayı sonra yersin. Bak demek ki mevsim panosuna yaklaştık. Bu dondurma bir iz. Bizim ipucumuz, anlamadın mı?
Bu kadar lezzetli izler olmak zorunda mıydı kılavuz? İnsanın canı çekiyor.
Oyundan sonra yersin Liko. Amma da sabırsızmışsın sen de.
Tamam ya. Hadi arabaya devam edelim Leli.
Ay.
Hı? Aa, o ne ki top gibi?
Karpuz bu akıllım. Bu karpuz, o da pano.
Hı? Şimdi bakalım hangi mevsim olabilir? Bir tane güneş şemsiyesi bulduk. Güneş şemsiyesini hangi mevsimde kullandığımızı biliyor musunuz arkadaşlar?
Yaz mevsiminde kullanırız.
Doğru. Peki dondurma ne zaman yeriz?
Onu da yaz mevsiminde yeriz.
Harikasınız. Bunu da sen söyle bakalım kılavuz. Karpuz hangi mevsimde olur?
Tabii ki yaz mevsiminde.
O zaman bu perdenin arkasındaki resim de yaz mevsimi. <laughs> Hadi üçüncüyü de bulalım Liko. Şemsiye.
Şemsiye.
Hı?
Aa, ama bunlar iki tane.
Nasıl oluyor ki?
İzleri takip edince neden böyle olduğunu anlayacaksınız. Hadi devam edin. Az zamanımız kaldı.
Bu ne Leli? Monta benziyor.
Ben de bilmiyorum. Kılavuz ne bunlar?
Yağmurluk deniyor bunlara Leli. Yağmurlu havalarda üzerimizde yağmurluk giydiğimiz zaman üzerimiz ıslanmaz. Çünkü su geçirmezler.
Demek ki yağmurlu havalarda giyiliyor. Biz galiba farklı iki mevsimin resmi olan panolara doğru gidiyoruz ama izler aynı. Hangi panoda hangi mevsim olduğunu nasıl anlayacağız?
Hiç bilmiyorum. Galiba yürümeyi devam etmemiz en mantıklısı Liko.
Haklısın.
Liko bak burada ne var?
Ben de bir yaprak buldum Leli. Ama kurumuş.
Panolar da orada Liko, koş hadi. Bu panoların birinde bir mevsim, diğerinde de başka bir mevsim var. Değil mi kılavuz?
Evet Leli, doğru bildin. Birinde biri, ötekinde öteki.
Biz kış mevsimini ve yaz mevsimini bulduğumuza göre birinde ilkbahar, birinde sonbahar var.
Ama hangisinde ilkbahar, hangisinde sonbahar olduğunu nereden bileceğiz?
Leli, Liko, o izleri boşuna mı bırakıyorum ben? Onlar sizin panoda resmi olan mevsimi bilmeniz için ipuçları. Bulduğunuz izleri bir düşünün.
Önce ikimiz de birer şemsiye ve birer yağmurluk bulduk. Şemsiye yağmurlu havalarda
Yağmurluk da zaten adından belli. Yağmurlu havada giyilir. Demek ki iki mevsimde de yağmur yağıyor.
Kum saati akıyor. 10.
Ben kurumuş bir yaprak buldum.
Ben de mis gibi kokan bir çiçek buldum.
Hadi arkadaşlar biraz acele edin. Çok az zamanımız kaldı. 7.
Ya biliyorum ikisi de bahar ama hangisi ilkbahar, hangisi sonbahar hatırlayamadım.
Ay arkadaşlar lütfen bize yardım edin. Bir sürü çiçeğin olduğu ay hangisiydi?
5.
İlkbahar.
Hı? Doğru ya. İlkbaharda bir sürü çiçek olur. Kırlar, her yer çiçek dolar. Benim panomda ilkbahar var. Seninkinde sonbahar demek ki Liko. Hadi açalım.
Perdeler açılsın.
1.
İlkbahar.
Sonbahar.
Bizimle oynadığınız için teşekkürler arkadaşlar.
Tekrar gelin.
Hoşçakalın.
Güle güle.